Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video çekeceğim ve aşırı derece eğlenceli ve size bir şans olacak ki V I P üç aylık kız hesabınız olsun arkadaşlar. Bu videoya başlamadan önce birkaç duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, bu gördüğünüz hesabım benim. Ee, bu arada hızlıca videodayım yazayım. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz hesap benim esas hesabım arkadaşlar. Bu hesaba imza vermeyi, filmlerini izlemeyi, odasındaki pet petleri sevmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve, e, şu an az sonra V I P yapacağım hesabı birisine, yani en fazla destek olan kişiye vereceğim tabii ki de. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki benim YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere hızlıca Instagram, e, ve o pardon yanlış yazdım, Instagram ve TikTok, e, M S P nokta Ferids, bu iki hesabıma, e, takip atmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. E, ve arkadaşlar videoya başlamadan önce size hesabı göstereyim. Ne yapacağımızı göstereyim. İsmini yazayım sadece. Arkadaşlar bu gördüğünüz yedi level yeni bir hesap. Şu hesaba üç aylık V I P alıp ve güzelleştireceğiz hesabı. Ve yani arkadaşlar bakacağım en fazla abonemin artması için, hesabımın level up yapması için destek olan kişiye bu hesabı hediye edeceğim ve herkesin göz önünde. Arkadaşlar hızlıca videomuza başlamak için geçiyoruz. Ee, bakalım doğru hatırlıyorum mu şifresini. Girelim. Aa, evet giriyor arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Çok. Neden mutluyum? Bir arkadaşımıza, arkadaşlar şu an sesi kapatmak istiyorum. Evet kapatalım. Bir arkadaşımıza bu güzel hesabı sonra hediye edeceğiz. Şu an giriyoruz V I P ola. Evet, V I P ola gireceğiz arkadaşlar. Evet giriyoruz. üç aylık V I P'e. Evet, vize kartını seçiyoruz. Evet geçiyoruz arkadaşlar. Ödemeyi yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Tabii ki de şu an başlayalım ödemeyi yap. Evet arkadaşlar ve gördüğünüz gibi üç aylık Star V I P Bir hesabımız hazır. Hızlıca böyle fırlatalım ama çok beklemeyiz. Tabii ki de hızlıca kumbarayı kırıyoruz ve çok heyecanla sizler için bu hesabı güzellik, güzelleştirmek istiyorum arkadaşlar. Bazen dilim dolaşıyor. O kadar fazla heyecan geliyor ki. Evet arkadaşlar, şu an istiyorum bir duble alalım. Yani hediye vereceğimiz hesap en azından yani yüksek level bir hesap olsun arkadaşlar. Hızlıca hediyelerimizi açıyoruz. Bum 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 bum. Evet arkadaşlar. Şu an bu hediyeleri de açıyorum ve bir tane etkinliği de yani kıralım. Bum bum bum. <laughs> Evet. Şu an bakın bu kızın suratına ya. Çok çirkinmiş şu an. Arkadaşlar bu hesabı güzelleştirmek bana borç olsun sizler için. Bu yüzden hızlıca güzelleştirmeye geçelim mi? Tamamdır. Hatta durumuna bir dakika. Y T M S P nokta Ferit abone olmayı unutmayın yazıyorum ve geçiyoruz güzelleştirmeye. Alışveriş güzellik kliniği. Evet. Arkadaşlar en çok sevdiğim gözlerden birisini seçeceğim şu an. Evet, bu göz. Göz rengini çok değişik yapalım bence. Tamamdır, bu güzel olsun. Dudak seçelim buna. Güzel bir dudak. Evet, dudakları pımır pımır. Güzel güzel. Evet. Fıstık gibi kız yapalım yani bu, yani bu hesapta fıstık gibi bir kız olsun değil mi arkadaşlar? Evet. Gözünü karaltıyorum. Hayır, bundan yapacağım. Evet. Ne kaldı arkadaşlar? Ten rengi. Evet. Hepsini satın alıyorum. Evet. Hayır, bu ten rengini sevmedim. Bunu alıyorum ve gidelim bu kıza. O kadar fakir olamaz ya bizim hesabımız arkadaşlar. Zengin bir hesap. Zengin. Bir look yapalım arkadaşlar. Hızlıca bir saç seçelim. Bakalım neleri var. Neleri var, neleri yok. Evet, bakalım. Bu saçı beğendim arkadaşlar. Ne renk yapalım? Evet. Hayır ya. Bu arada klasiklerden bu rengi severim. Evet, mükemmel. Mükemmel. Bu evet. Ne renk olsun arkadaşlar? Ya gelin hadi bir bu renk yapalım. Tamamdır. Şu an bir altına giymek için bir şeyler arıyorum. Evet, bunu da bu renk. Hayır, beyaz yapalım. Ama tabii ki de bunu kırmızı yapalım. Evet, bunu da beyaz yapıyoruz. Evet, şimdi ayaklarına bir şeyler mi giydirsek? Bir şeyler mi? Evet. Hayır, bunu hiç sevemedim arkadaşlar. Şu an arıyorum, bir şeyler arıyorum ama bulamıyorum gibi. Ama bunu da kırmızı yapacağım. Aman ya, boş verin arkadaşlar. Yeter ki zengin bir hesaptayız yani. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Evet, yeterli şimdi. Bunu da alıyoruz. Evet, güzel bir hesap oldu gibi geliyor. Şu anda gidiyoruz ve bir look yapıyoruz. Look yapıyoruz tabii ki de.
Arkadaşlar look yapınca tabii ki de bizim YouTube kanalımıza ait bir look olması gerek. Evet. Hatta arkadaşlar bir bakalım. Bu da nasıl? Aa, hayır, kalsın bu. Hızlıca buraya da yazalım. Ve Ferids ve kaydediyorum ve YouTube kanalımıza özel bir look daha yaptık arkadaşlar. Şu an ne yapabiliriz? Şu an aklıma bir şey gelmiyor ama ne yapabiliriz? Kendi hesabımıza bir imza verelim. Ne dersiniz arkadaşlar? Bir imza verelim. Hadi. Arkadaşlar sizin yapacağınız gibi odaya gidiyorum ve destek amaçlı odası love yapıp ve pet petlerini seveceğim tabii ki de. Bu hesabı siz kazanabilirsiniz. Tabii ki de söylediğim gibi arkadaşlar bir tek yapacağınız şey benim kanalıma abone olup e, videoya like atarak, bir tek bu video değil hep videolarıma like atarak ve en önemlisi bildirimleri açmanız çok önemli arkadaşlar. Ve bir daha söylüyorum arkadaşlar, bu hesabıma bol bol destek olmanız lazım. Tabii ki de şu an kasıyor ama önemli değil. Hatta böyle yapacağım. Şu an kasmasının geçmesini bekliyorum. Yeniden giriyorum ve yeniden size gösteriyorum bu hesabı. Yine kasıyor. Ulan lan düt küfür edeceğim ya o derece şu an. Bakın kasmasa ya, dursa ya, aman Allah'ım ya Rabbim. Evet, bu hesaba bol bol destek oluyoruz. Şu an giydiğim look resmen Biscolata videosu var ya. Biscolata, tell me Biscolata. Şu an öyle bir durumundayım. Evet, çok sevdim bu lookumu, aşırı sevdim. Evet, gidiyoruz ve şu hediyeleri de açıyoruz arkadaşlar. Bir de ne yapalım, kumbarayı kıralım, belki levelden falan geçeriz ya. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada bir şey göstereceğim. Hesaba giriyoruz. Ben şu hesaba sizlerin kazanması için drip falan attım. Hatta bakın arkadaşlar, bir drip üstü var ve bir drip tişörtü var ve bu yıllıktan var ve yeni yıllık ayakkabısı var. Bu mükemmel bir şey arkadaşlar. Bunu da böyle bırakıyorum sizler için ve devam ediyoruz. Şu an hadi arkadaşlar bir sohbet odasına gidelim. Mağaza sekiz level üstüye girelim. Şu an on bir leveliz arkadaşlar. Rahat rahat sekiz level üstü bir odaya girebiliriz tabii ki. Buraya yazıyoruz. Hatta böyle bir dakika kastı. Evet, şu an videodayım. Evet. Arkadaşlar şurada bir zengin bir kız gibi yürüyelim ya. Zengin. Yani V I P'iz, on bir leveliz, iki yüz kırk beş diamond'ımız, otuz bin üstü star coin'imiz var ve buraya şu an bizi kimse takmıyor. Cidden takmıyor ama biz yine keyfimize bakmaya devam ediyoruz. Tamam, takmayın arkadaşlar, ne diyorum. O zaman ben de giderim. Nereye gideyim arkadaşlar? Sahile gelelim. Bakalım bir insan bizi takar mı takmaz mı ya? Şu an merak ediyorum cidden. Bakalım tanıyan var mı bizi ya? Arkadaşlar bu kadar zengin bir hesapta bizi neden tanımıyorlar? Bir dakika ya.
Neden kasıyor şu hesap? Ferit videodayım. Hoppa. Şu an arkadaşlar aşırı derecede mutlu geziyoruz. Zenginiz zengin. Arkadaşlar zenginiz. Aa, bakın aleyküm selam selam yani yafşıyorlar şu an bana. Yani kızla tanışmak falan istiyorlar. Ama tanışmayacağız. Eyvallah. Bakın arkadaşlar. Abone falan olun. Abone olun. Yazıyoruz. Ve çıkıyoruz. Herkesi trollemek isterdim ama şu hesap güzelleştirme hesabı olacağı için sadece böyle yeterli diyorum. Arkadaşlar şu an pet petlerine bakmak istiyorum. Ya bir tane bu kıza güzel bir boni falan alalım ya. Ne dersiniz arkadaşlar? Bakalım en pahalılarından alalım. Evet bu şu an çok minnoş gözüktü. Evet bunu alıyorum senin için. Hediyem olsun. Şimdi bakıyorum. Oo arkadaşlar etkinlik gelmiş. Hesap bayağı bence güzel bir hesap. Yani dripleri var. Yıllıkları var. iki yüz üstü diamond'ı var. Başka ne dersiniz arkadaşlar? Başka ne istersiniz? Arkadaşlarım benim. Ya düşünüyorum. Bir tane de yani ne alsam düşünüyorum şu an. Şu an bakalım ne var. Bir de buna güzel bir diamond şey alalım. Yani hediye yapacağımız hesabı güzel bir diamond profil olsun ki daha şık, daha mük görsensin arkadaşlar. Bir de son olarak bir daha söyleyeceğim benim arkadaşlarım, canlarım, dostlarım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi ve esas hesabım olan yetmiş beş level olan hesabıma destek olmayı lütfen, lütfen unutmayın. İşte hesabımız şurada ve şuradan da bir imza veriyorum bu kıza. Mükemmel. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yeni mükemmel videolarımla karşınızda olacağım. Hep canlı yayınlarda olacağım ve Discord sunucumu açıklama kısmına koyacağım. Katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Boom.